İsrail'in Berşeba hapishanesinde bir mahkum aylardır gizli saklı bir roman üzerine çalışıyor, yazdıklarını gardiyanlardan korumak için elinden geleni yapıyordu. Hapishane arkadaşları taslakları elle çoğaltıyor, güvenli bir yerde saklıyor, roman zor da olsa yavaş yavaş şekilleniyordu. Diken ve Karanfil isimli bu roman 6 yılda tamamlandı. Kitabın yazarı Filistin direnişinin şehit komutanlarından Yahya Sinvar'dı. Han Yunus yakınlarındaki bir Birleşmiş Milletler Okulu'nda okuma yazmayı öğrenen bir mülteci çocuğu. Doğduğu kamp, işgalci askerlerin eksik olmadığı dar sokaklar, kontrol noktaları ve baskınlarla mahremiyeti sürekli ihlal edilen derme çatma evlerden oluşuyordu. Sinvar, kendi yaşamı ile Filistinlilerin kolektif tecrübesi arasındaki bağı daha çocuk yaşlarında keşfetti. Üniversiteden sonraki eğitimini hapishanelerde tamamladı. 23 yıllık mahpusluğu boyunca İbranice öğrendi, İsrail basınını yakından takip etti, Diken ve Karanfil'i yazdı ve İbranice'den Arapçaya kitap çevirileri yaptı.
אני חושב שהעמדה שלנו שאנחנו נתמוך בכל דבר שירגיע את האזור.
Bütün bunlar sıradan entelektüel gayretler değil, Sinvar'ın direnişin ne kadar ciddiye aldığının, davasına nasıl özen gösterdiğinin bir kanıtıydı. 1988'den 2011'e dek 23 yıl hapis yattı. Bunun 4 yılını tek başına bir hücrede geçirdi. 4 kez açlık grevine katıldı, defalarca sorgulandı ve işkence gördü. Yine de tavizsizdi. Hem dostları hem de düşmanları bunu çok iyi biliyordu. İsrail Devleti'nin en tehlikeli Hamas yöneticileri listesinin ilk sıralarındaydı.
So I asked him during the interrogation, why you are not married? How come you are Arabic, you are 29? He told me, the Hamas is my wife, the Hamas is my mother, the Hamas is my father.
2011'de Hamas'ın kaçırdığı İsrail askeri Gilad Şalit'in serbest bırakılması karşılığında tahliye olan 1027 Filistinliden biri de oydu. İsrail'le yapılan çetin müzakereleri de o yönetmişti. Serbest kaldıktan sonra önce İzzettin Kassam Tugaylarının ardından Gazze yönetiminin başına geçti. 2022'de Gazze merkezli televizyon kanallarında bir dizi gösterime girdi. Özgürlerin Yumruğu. 30 bölümlük bu dizide roket yağmurları eşliğinde İsrail hatlarına toplu baskınlar yapılıyor, düşman kuleleri çökertiliyor ve işgal bölgesine sızan Hamas askerleri birçok İsrail askerini esir alıyordu. Sinvar diziden övgüyle söz etti. Yine de düşman gizlilikle yürütülen 7 Ekim saldırılarını öngöremedi. Hamas'la birlikte Gazze'deki diğer direniş örgütlerinin de katıldığı eylem sadece Gazze ve Filistin davası için değil, tüm Orta Doğu için bir dönüm noktası oldu. Aksa Tufanı operasyonu Gazze'deki ablukayı ve Filistin'de onlarca yıldır süren zulmü kanıksayan dünya kamuoyuna Filistin davasını hatırlattı. Sinvar, İsrail devletinin bir numaralı hedefi haline geldi. Gazze'nin altındaki tünellere çekildi ve Hamas'ın operasyonlarına önderlik etti. Sonradan serbest bırakılan rehinelerden bazıları Sinvar'ın kendilerini ziyaret ettiğini ve İbranice burada güvende olduklarını söylediğini anlatıyor.
Sinvar, 31 Temmuz 2024'te dostu ve dava arkadaşı İsmail Haniye'nin şehit edilmesinden sonra oy birliğiyle Hamas'ın lideri oldu. Yine de askerlerinin yanından, çatışma sahasından ayrılmadı. Klimalı odaların rahat koltuklarında değil, tünellerde ve Gazze sokaklarında mücadeleye devam etti. 16 Ekim 2024'te İsrail askerlerinin düzenlediği saldırıda hiç kimsenin unutamayacağı o görüntüler ortaya çıktı. Bu görüntüler komutan Yahya Sinvar'ın hayatını özetler nitelikteydi. Filistin direnişi sadece bir mücadele değil, bütün hayatı kuşatan bir varoluş biçimidir. Şehadete bir adım kala bile son nefese kadar kararlı, dirençli, tavizsiz bir varoluş.
أنا أقول بأنه أكبر هدية يمكن أن يقدمها العدو والاحتلال لي هو أن يغتالني، وأن أقضي إلى الله سبحانه وتعالى شهيدا على يده. أنا اليوم عمري 59 سنة، أنا حقيقة أفضل أن أستشهد بالإف 16 أو بالصواريخ من إني أموت بالكورونا، أو من إني أموت بجلطة أو بسكتة أو بحادث طرق أو بشغلة من هاللي بيموتوا منها الناس.
Sinvar, Filistin direnişini sadece ulusal bir sorun değil, ümmetin izzetini ilgilendiren küresel bir adalet davası olarak görmüştü. Onun için direniş sadece siyasi değil, dini ve ahlaki bir sorumluluktu. Ebu İbrahim Yahya Sinvar böyle bir hayat yaşadı. 16 Ekim 2024'te böyle şehit oldu. Diken kadar sert, karanfil kadar zarif.